Bonjour, ailem. Bugün doksan beş gündür aldığım her şeyin sanki açmamışım gibi kargolarını açacağız. İlk olarak Timberland'den almış olduğum klasik buğday rengi botlarla başlayalım. Artık yenilenme vakti gelmiş olan bu lastik botlar. Videonun çoğunluğunu kaplayacak olan bu H and M kargosuna geçebilirim. Bu siyah loose fit eşofman altı. Bol kesim eşofman üstü. Timberland'ın botlarıyla beraber de görüntüsü bu. Gözüktüğü kadar rahat. Aynı eşofmanın gri renklisi. Calvin Klein'dan indirimde almış olduğum bu oversize kot ceket. Acilen ütülemem gereken bu beyaz oversize tişört. Hepsinin üzerimde kombinlenmiş hali bu şekilde. New Balance'dan aldığım altı yüz ellileri ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Bordo çizgili New Balance altı yüz ellileri. Annemlerin beni bile şaşırtarak almış olduğu aksesuar seti. Şu anki renk uyumuna bayıldığımı söylesem abartmış olur muyum? Yeterince kıyafet açtık. Anker beyaz kulaklık. En çok önerebileceğim fiyat performans ürünlerden bir tanesi. Yüz temizleme jeli ve bu deniz tuzu spreyinden yeni cilt bakım rutinim ve çok istediğiniz saç bakım rutinimde bahsedeceğim. Benim acilen çöpe gitmem gerekiyor. Yeni videoda görüşene kadar kendine çok iyi bak. İyi ki varsın.